Cümleten selamünaleyküm dostlar, kanalımızın yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerinizdedir. Bize soracak olursanız da bizler de çok şükür iyiyiz. Şimdi ben niye buradayım? Niye ahırın sonundayım? Hani bildiğiniz üzere ben traktörümü değiştirmeyi düşünüyorum. Şimdi benim iki tane kasaplık hayvanım var. Bir tanesi bu. Zaten bunu hani bir ay önce söylemiştim. Bir tanesi bu. Diğeri de şu. Kısmet olursa bunları bu hafta içinde satmayı düşünüyorum. Aranızda eğer ilgilenen varsa yani ineklerim böyle. Ne zaman ölçmüştük biz bunu? Yaklaşık bir iki ay önce ne ölçmüştük? Toplam ikisi de bir tona yakın gelmişlerdi. Şununla bu. Eğer alıcı çıkmazsa da ben bunları nasip olursa kasaba vermeyi düşünüyorum. Değil mi kuzum? Bunun toplu güzel kız. Hani satma nedenim şu. Bunlar hani çok güzel de inek de olur. Hani bunların süt verimleri hani 25'in üzerine süt verimi veriyorlar ama ya şu bildiğiniz katil gibi bir inek. Çünkü benim iki tane buzağımı düşürdü. Hemen onun hangisiydi onlar? İkisi de yan yana zaten. Bir şunun buzağısını düşürdü, bir de bunun buzağısını düşürdü. Hani o yüzden biz de bu ineğe birazcık tepkiliyiz yani. O yüzden kaldırmak istiyoruz. O yüzden hani tohumlamadım. Yani inek her 20 gün boyunca kızgınlık gösteriyor. O yüzden yani satmayı düşünüyoruz artık. Ya kasaba vereceğiz ya da hani alan insan olursa hani ben bunun ne diyeyim çirkefliğiyle ilgilenin derse öyle vereceğim. Bu inek de ise artık yaşlandı. Ama yani yaşlandı ama ben bir bızağı doğuruyor. Maşallah subhanallah. Bızağısı direkt bir tonluk aday yani. Dur senin ben bızağını da gösterip hemen geliyorum. Dur, dur lan vurma. Yani gerçekten doğurduğu bızağlar safkan bir simental hayvan oluyor zaten, kendisi de bir safkan. Ama hani artık yaşlandı. Doğumlarda falan artık hani kısmi felç geçirmeye başladı hayvan. Ya bunu bir insana vermem, hani Allah korusun hani hayvanın başına bir şey gelir. O yüzden hani arkamdan kötü laf etmesini istemem yani. O yüzden ben bunu direkt kasaba vermeyi planlıyorum. Ama hani doğum yaptığında ya bildiğiniz bu inek manda gibi. Yani doğum yaptı ya 2 ay boyunca bir hani hayvanda süt verimi nasıldır? 2 ayda direkt pik noktasına ulaşır ya. Sonra 5 ay bir sonra bir normale düşer. Bunda 5 ayda düşmeye başlıyor. Direkt hani manda gibi inek. Maşallah ama artık yollarımızın ayrılması gerekiyor. Dostum benim. Şimdiye kadar verdiğin emek için Allah razı olsun senden. O yüzden de dediğim ben bir yorumlara bir WhatsApp numarası sabitlerim. Eğer ilgilenmek isteyen olursa o numaradan bana yazabilirler. Burası böyleydi artık. Şimdi bugünkü işlerimiz var. Burası artık topu bitti. Bir top taşıması gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere biz aydan aya bir top taşıyoruz yani. Böyle bir 15-20 top taşıyoruz. Bu sabah da ne yaptık? Onu söylemeyi unuttum. Şunu, bunu, bunu ve bunu. 4 tanesine de saatli tohumlama yaptık. Geçen sene de saatli tohumlama yapmıştık. Çok yaşa. Geçen sene de saatli tohumlama yapmıştık. Bunların 5 tanesinden 2 tanesi tuttu. Bakalım 4 tanesinden kaç tane tutacak bu sefer? Yanım ben de bilmiyorum.
Zaman kaybetmeden yavaştan başlayalım. Artık hani gün bize artık ne gibi sürprizler yapar bilemiyorum. Şimdi planında top taşımak var. Sonrası artık Allah kerim. Şimdi gel bakalım. Ay. Hay bismillah. Sence yok ya, bir şey olmazdır. Ne olacak? Tamam. Jessica! Onun güzel kedisi. Nasıl şaşırıyor bak. Nasıl şaşırıyor bak. Anam Monica da gelmiş.
Isındı bura.
Sıktırıyor mu?
He.
Göreceğiz. Ezan bitsin kaldırın. Hadi bismillah.
Kaldırıyoruz. Seni indiriyoruz. Bunu yapmamın sebebi kepçe biraz daha kısılıyor. Atilla! Atilla! Kesin mi oldu? Tamam. Ay çekirdeği getirmeye gidelim. Onunla koy abla. Balya ipi al. Gidelim. Tamam, çok güzel oldu. Benim horozum nerede? Çiçik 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 çiçik. Büyük horoz mu? Bu artık ötmeye başladı. Ü, ürü, ü, ü, ü. Aa, sevdirecek kendini, kaçmıyor. Hadi bakalım. Oğlum Allah aşkına ne ses varmış sende. Bu bu kadar.
Hadi bismillah. Kazasız belasız. Bunu bırakıp da gelelim. Mesela bire takmak mı istiyorum? Vitesi çıkardım. En sola attım. Yukarıda bir. Dönüşte sen süreceksin.
Geri geldi. Geri geldi. Yüklü olmaz.
Yok giderken şimdi boşaltınca.
Ha tamam. Boşalınca. İşten geri geri gel abi.
Aha öyle yapacağım. Aynur.
Şimdi
O da güzel. Allah seni onu mu kesti?
Ha bu.
<laughs> Ay kapıya gidiyor. Şimdi bu debriyaj. Bu senin baskı balatını ayırır. Yani vitesi takmanı sağlar. Bu fren ani bir şey olduğunda ilk önce debriyajı sonra hemen arkasından frene basıyorum. Mesela şu. Debriyaj fren hemen anında.
Tamam.
Debriyaj fren.
Debriyaj tamam.
Şimdi bak şurada zaten vitesler gözüküyor. Bir nerede? En solda. En solda ve yukarıda. Bu. İki nerede? En solda ve aşağıda. Hemen tık tık.
Tamam.
3 şu ortada hemen. Mesela 2 burada ya.
Hı hı.
Bir kere yukarı çıkardın, boşa aldın. Eğer burada vitese geçirmezsen traktör geri gitmeye başlar.
İyi.
O yüzden hemen tık tık bu kadar.
Tamam.
Şu da seri ve yavaş. Hadi kullan.
Şu an yavaş mı?
Şu an yavaşla. Şimdi şu an traktörü boşta. Debriyaja bas.
Aa, el freni aşağı indi. Debriyaj.
Yok, el freni normalde. Debriyaja bas. 1'e bas. İşte 1'e tak. Bir nerede?
O işte.
Ha?
Gidiyoruz, tutun. <laughs> Gidemeyebiliriz.
Hı. Bak şimdi tut. Ayağını böyle tut. Şimdi dur. Bir daha dur. Dur bir.
Tayfun dur hele rahat tamam.
Dur dur.
Duruyor bir saniye.
Frene bas. Frene bas. Hemen anında. Dur deyince hemen de. Şimdi yürüyor ya.
Ha.
Ben bir daha debriyajı göstereceğim. Tamam, debriyajı kaldır. Heh. Kaldırıyorsun ya, bir yerde ayağını bir sabit tut. Motor yürüsün, sonra tekrar komple kaldır.
Tamam. Şimdi durmayalım artık, gidelim.
Tamam, şimdi artık doğru eve.
Mazotun litresi olmuş.
Allah'ım
38 lira.
ne 38'i 40 lira olmuş.
Oldu mu?
Oldu.
Ay anasını. İnşallah araba gelmez, amin. Debriyaj, fren.
Ani bir şey olduğunda ilk önce debriyaj, sonra fren. Hemen arka arkaya. Sana tek istediğim bu. Yolun sağından ayrılma. Başka da bir şey istemiyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Sen de hemen araba geldi mi şey yapma.
Ben ne yapacağım? <laughs> Bizi yoldan dışarı atma yeter. Başka bir şey istemiyorum yani. Şimdi ikiye at bakalım. Atabileceğim mi?
Atmasak böyle iyi gidiyor.
Tamam, ben atarım. Kaldır. Debriyajı kaldır. Heh. Burada böyle bir tutacak. Heh. Sonra hemen hareketi ya. Komple bırakacağım bu sefer. Bir anda bırakırsam motor kendine yürür.
Ama böyle gidiyor, tamam mı? Başka atmak yok.
Ben karışma. Şoför olan sensin. İstersen dörde at.
Yok yok, böyle yavaş gidiyor.
Bak bak hızlanıyor vallahi. Bu da yavaş gideceğim diyor.
Ne olur ne olmaz Allah.
Sakin ol. Yolun sağından git. Sakin ol. Hiçbir sıkıntı yok. Aleykümselam abi. Gördün mü? Hiçbir sıkıntı yok. Sen yeter ki yolun sağından git.
Tamam.
Şu atıyor.
Atma atma. Böyle iyi.
Ayağını gazdan çek. Motor bağırıp duruyor beni değiştir diye. Ama sen de gaza basıyorsun vallahi ha.
Allah.
Ya öğren hani eksik kalma bu konuda. Traktör kullanmak istiyorum yani.
Arkam şu an.
Oo, saçlarım.
Araba var mı yok mu?
Arkadan Allah'a emanet. Boş ver. Kepçe var arkada.
Tamam. Çok devam.
Arkadan vuran kepçeye girer.
Az önce arkamızda araba vardı. Kimdi o?
Bilmiyorum ki. Bakmadım yani.
Bir daha gideyim oraya kadar hadi.
Kapının oraya kadar git. Ya, şurada bekliyordu az önce. Gerek yok. Kapının oraya kadar git.
Tamam.
Ayağımızı gazdan çekelim. Şimdi.
Yes, gerçekten.
Aynen öyle. Vitesini boşa al. Allah korusun hani anında kaldırıverirsin. Vitesini boşa al. Ha, aynen o da olur.
Koş koş.
Aynen. <laughs> Boncuk.
Araba yok, merak etme.
Çok güzel bak. Böyle devam et. Şimdi vitesini aynı çıkardığın yere al.
Tap çıkar.
Aşağı indir. Tamam. Şu 3'te bunu 1'e tak. Aşağı indir. Hayır. Çok 4'e taktın. Aynen. Heh, tamam.
Her yerden indiriyor.
Şimdi debriyajı yavaşça kal. Gösterdiğim gibi motor ilk önce bir yürüsün. Kaldır. Tut şimdi ayağını.
Yürümüyor.
Olacak.
Ha, yürüdüğü zaman tutacağım.
Yürüyor ya. Orada bir tutacaksın. Yürümeye başladan komple bırakacaksın.
Tamam. Boncuk.
Olacak. Öyle hemen bir anda öğrenemezsiniz adam bu işi. Hadi şimdi topa yanaş, topu kaldır. <laughs> Tamam dur.
Debriyaj fren.
Aynen vitesini boşa al. Aferin sana. Hadi gel.
Aha anne.
Öyle mutlu olacağım bir şey ben her gün sürdürürüm ben sana. <laughs> Hangisine yanaşam? Elini al abla. Ben onu bir geri dayanın. Elini al. Tamam. Tamam elini al. Tamam. Isırırım seni. Karaboncuk. Kepçeyi çıkardık buraya. Artık işimiz kalmadı kepçeyle. Traktörü de garaja koyduk. Artık son işlerini yerine getirdi. Bakalım bir nasip olursa. Bir değişiklik yapmak şart oldu. Şimdi zaten hatırlarsanız geçen yıl biz burayı bir temizlemiştik. Yani gördüğünüz üzere aradan 3-4 gün geçmeden mübarek maşallah yani iyi yapıyorlar ha. Hemen doldurdular. Ya benim niyetimde ne var biliyor musunuz? Dur burası çok cıvık olmuş.
Bu hayvan gübresi böyle gelsin, yürüsün böyle buraya kadar aşağı doğru gitsin giderse. Çok fazla yürüdüğünde hani sıyırga takıp traktörle yukarı yukarı taşımak var. Bakalım. Varmış, ben bunu hiç görmedim. Bizim bunu almamız lazım bu. Hava alır bu buradan. Hava alır çürür. Biz direkt bunu alalım diğer sefer. Bunu alalım. Bunu alalım. Anam buralarda bir şey çıkıyor. Dur. Bunlar neydi? Bak topların altlarından bir şeyler çıkıyor. Kelem miydi bu? Marul muydu? Yok, neydi bunun adı ya? Ha bak bu top da kötüymüş. Bu da. Ya top yaptırmak iyi bir şey de yani böyle patlaması, yarması sıkıntı yani. Bunun adı neydi ya? Bak unuttum ben şimdi. Topların altından çıkmaya başlamış. Neydi ki bunların adı? Bilenler bir yoruma yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü ben de unuttum, bir anneme sormam gerekiyor. Bu neydi Davut? Ne yazıyor burada be? <laughs> Okuyamadım. Dostlar yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Havalar karardı artık, yani yağmurlar geliyor artık, yani bizim için bu ne demek? Artık Ekim ayı demek. Ya Ekim ayı derken yani Kasım'ın Ekim'i demek, yani sürüm demek. <laughs> Yani artık bizim bu tarlaları sürüp ekim yapmamız gerekiyor. O yüzden de artık nasip olsa bu artık bir o işlerimiz kaldı. Ya şimdi ben bildiğiniz üzere ben ilk defa bir mısır ektim. Ne yapmam gerekiyor benim? Ona bir yorum yazarsanız gerçekten mutlu olurum. Yani şöyle sormak istediğim. Ben bu tarlayı şimdi mi süreyim? Yani burası mısır tarlasıydı. Ben bu tarlayı şimdi mi süreyim? Yoksa böyle hani biz zaten Mayıs'ta ekmiştik. Nisan Mayıs aylarına mı süreyim direkt? Çünkü o konuda bir kararsız kaldım. Yani çoğunluk olarak ben burayı şimdi süreyim diyorum. Aynı böyle yulaf ekerken. Bir de geçen sefer de şeyde ekmiştik yani Mayıs'ın 4'ünde falan ekmiştik. O da benim doğum günüm. <laughs> Neydi? Mayıs'ın 4'ünde ekmiştik. Ya sanki beton ekmiş gibi olduk. Yani bazı abiler de diyor sürebiliyorsan şimdi sür diyor. Derin sür diyor. Bakalım bir. Size bir yorum yazın. Yani bu işi yapanlar varsa biliyorsun. Ya bu işi yapanlar varsa bana bir yorumda olarak bir belirsinler. Çünkü benim hani ikinci denemem. Yani demek istediğim şu. Şimdi mi süreyim? Allah <laughs> düşüyordu mısır sapından. Yoksa Nisan Mayıs aylarına falan Ekim'e yakınken mi süreyim? Onu bir yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Baştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dur abantı da arkama alayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanetsiniz.